Mangal oyunundaki temel kurallardan bir tanesi, kuyunuzdan aldığınız taşlardan bir tanesini mutlaka ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Kendi kuyunuza bırakıyorsunuz. Bakın şöyle bir ve oyun daima saat yönünün tersinde oynanır arkadaşlar. Saat yönünün tersinde. Kendi kuyuma bir tane bıraktıktan sonra 2, 3 ve 4 diyorum. Bakın hazineme bir tane taş bıraktım. Bu kurallarımızdan bir tanesiydi hatırlarsanız. Eğer elinizdeki son taş kendi hazinenize bırakmışsanız o zaman bir kere daha oynama şansınız var demektir. Şimdi taşı kendi hazineme bıraktığım için bir kez daha oynama şansım var. O yüzden ne yapıyorum? Herhangi bir yerden başlıyorum. Geldim mesela. Şuradan aldım. Önce bakın aldığım kuyuya bir taş bırakıyorum. 2, 3, 4. Şimdi sıra nereye geçti arkadaşlar? Rakip oyuncuya. Buradaki temel açılış stratejisi genelde hep aynıdır arkadaşlar.
İle kullanımı vardır RSFB'de. İlenin versiyonlarına bakarsak işte L, La, ile, yıla diye böyle eklemeler yapabilirsiniz. Nasıl? Mesela burada Ç harfi var ve K harfi var. Baktığınız zaman Ç ile K var. Doğru mu? Yani böyle diyebilir miyiz mesela? Yemekte ne var? Kuru fasulye ile pilav var. O zaman ekranda ne var? Ç ile K var. O zaman ne oluyor? Birleştir. Ç ile K oldu sana çilek. Yani ne yapabilirsiniz arkadaşlar? Sanki ekrandakileri Ç ile K, yani O ve bu, O ile bu gibi de ne yapabilirsiniz? Yorumlayabilirsiniz. Bu mesela bir çözüm yöntemidir. L ve L eklerinin eklenmesi vardır. İle'ye benzer olarak. Mesela burada bir Y harfi verilmiş ikinci görselde. Verilen şeyin konumuna, rengine, üstünde bir şey olmasına, yanında bir şey olmasına, altında bir şey olmasına, her şeye dikkat edeceksiniz.
Sıra kırmızıda. Kırmızı geldi böyle bir hamle yaptı. Mavi geldi bunu yaptı ve dörtlüyü sağladı. Sıra kırmızıda. Eğer kırmızı burayı görmeyip şuradaki olayı kapatacağını düşünüp burada bir harekete girişirse, bakın bu yaptığı hareketten dolayı şuradan bir beşli veya onu yapmasaydı bile şuradan bir tane ne elde edecektik arkadaşlar? Bakın beşli elde edecektik. Dolayısıyla 5 taneyi sağladığımız için oyunu kim kazanmış oldu arkadaşlar? Mavi oyuncu kazanmış oldu. Yani burada dikey, yatay ve çapraz olarak tüm varyasyonları, kombinasyonları düşünmeniz lazım. Güzel bir strateji oyunu, basit. Kuralları sade. O yüzden Milli Eğitim Bakanlığı tarafından tavsiye edilen bir oyun. Akıl zeka oyunlarında öğrencilerin ve çocuklarımızın zevk alacağı oyunlardan biri arkadaşlar.
Eğer biz bu taşı, beyaz taşı siyah olarak yemek istiyorsak arkadaşlar yapacağımız hamle şudur. Şurada oyun tablasında gösterilen daireler var bakın. İçte bir küçük daire var, dışta ise bir büyük daire var. Bu dairelerden herhangi birinde bir tur atmak şartıyla diyebilirsiniz. En az bir tur atmak. Yani o daireden o daireye tur atarak da ne yapabilirsiniz? İlerleyebilirsiniz. Mesela siyah eğer bu beyazı yemek istiyorsa yapması gereken hamle şudur arkadaşlar. Bakın şurada yuvarlak daireden, ama orada şunu yiyemez. Şunu kullanalım arkadaşlar. Şu siyah, şunu görselliği bozsun bozmasın diye kaldım. Şu siyah bu beyazı yemek istiyor arkadaşlar. O zaman şu siyah ne yapacak? Bakın küçük daire etrafında bir tur attı. Geldi ve beyazı yedi. Yani ne yapacaksınız? O daire etrafında bir tur atmanız gerekiyor. En az bir tur atmamız lazım. Şimdi mesela oyunu biraz daha ilginçleştirmek için şöyle de yapabiliriz. Mesela göstermek için yapıyorum arkadaşlar. Şöyle gelsek, şöyle geleceğiz. Taş nerede olsun? Şu taşı yemek istiyoruz. Bakın. Başka bir görev kartıyla bakalım arkadaşlar. Mesela şöyle bir görev kartı verildi. Bakın bu görev kartında dikkat ederseniz nedir arkadaşlar? Üst üste binmiş renkler. O zaman bardaklar da üst üste binecek. Yani nedir arkadaşlar? En altta bakın ayak kısmında kırmızı. Ondan sonra siyah. Gövde kısmında sarı. Gözün hemen altında sarının üstünde mavi ve kafa kısmı ne arkadaşlar? Yeşil. O zaman ne yapıyorsunuz bardakları? Şu şekilde renk sırasına uygun olarak üst üste sıralıyorsunuz arkadaşlar. Aynı buradaki gibi. Buradaki sırayı ne yapıyorsunuz? Takip ediyorsunuz. Farklı kartlar üzerinden farklı örnekler gösteriyorum arkadaşlar.